Arkadaşlar merhaba, Çavuşlar Silah. Ee, Canik marka silah tanıtımı yapacağız. Şöyle kutuyu açalım. Kullanma kılavuzu. Silahımızın fırça temizleme yağı. Kabze e, sırtının ayar parçaları. İşte elimizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabiliyoruz. Tornavidamız. Şöyle küçük e, yedek parçalarımız var. İşte sökme mandalı gibi. Silahımızın içinde üç tane şarjör var. iki tane kutuda, bir tane tabancanın içinde olmak üzere. Onun haricinde iki tane yedek parçamız var. Bunlar alüminyum şarjör alt kapağı. Şöyle kılıfımızdan aldık tabancamızı. Şarjörümüzü çıkardık. Şarjörümüz boş. Silahımız şu şekilde. yüz yirmi yedi milim namlu boyuna sahip uzun bir namlusu var. Yani uzak mesafe atışlarına falan gayet başarılıdır. Onun haricinde e, tetiği çok hoşuma gitti. On off zaten e, düğmeli. Gayet güzel bir silah. S F X Rival marka. Yani kozmetik olarak çok hoşuma gitti benim. Red dot falan takılabiliyor. E, sökülümü de çok basit. Çok az bir şey geriye doğru üst kapağımızı çekiyoruz. Şu yan taraftaki e, parçalara, millere basarak. Tabii ki polimerlerde e, tetiğe basmadan üst kapak çıkmaz. Tetiğe bastım ve üst kapağımız çıktı. Şu şekilde arkadaşlar. İcra mili ve yayı kalın bir yaya sahip. Namlumuz dediğim gibi yüz yirmi yedi milim ve üst kapağımız. Silahımız bu şekilde. Toplama işleminde söküm işleminin tam tersi. Arkadaşlar bu diğer silahlardaki bir komple boydan boya kızak değil. Ee, arkada iki ve önde iki olmak üzere dört parça, küçük parçalar gördüğünüz gibi. Ee, gövdeyi üst kapağa oturtuyoruz. Direkt silah kurma moduna getirdiğimiz zaman kapak kendini kilitliyor. Silahımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, tavsiye edilir mi? Edilir. Gayet de güzel. Benim hoşuma gitti. Alan herkese hayırlı uğurlu olsun. Ya da alacak arkadaşlara da yardımcı olabildiysek sevindik. Hoşça